Çok değerli teşkilat mensubu kardeşlerim, Sağlık Sen Teşkilatımızın sahadaki öncü birlikleri olan siz değerli kardeşlerimi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlık Sen Genel Merkezi olarak teşkilat eğitimleri kapsamında uzaktan eğitimin ilk dersinde sizlerle birlikteyim. Bu eğitimlerdeki amacımız sağlık çalışanlarının sorunlarını çözen ve taleplerini karşılayan donanımlı, bilinçli ve güçlü bir teşkilat ordusu oluşturmaktır. Alacağınız eğitimlerin teşkilatımızın ve ülkemizin geleceği bakımından hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Köklü bir değerler sistemini sendikal alanla kurumsallaştırma ve hak ve emek mücadelesine yeni bir vizyon katma mücadelemizi büyük bir aşk ve heyecanla sürdürüyoruz. Bir taraftan hitap ettiğimiz kitlenin sorunlarına çözüm üretmeye, diğer taraftan insanımızın ve insanlığın dertlerini dertlenerek tarihi sorumluluklar üstlenmeye devam ediyoruz. Sendikal kimliğimizi çözüm odaklı hizmet sendikacılığı olarak tanımlıyoruz. Kurucumuz merhum Mehmet Akif İnan, hizmet sendikacılığı anlayışının Türkiye ve dünya sendikal hareketinin temel problemlerinin çözümü olacağına inanmış ve bizleri de böyle inandırmıştır. Bu yüzden bizler sadece emek mücadelesine değil, hayata dair her alanda iz bırakmaya kendimizi adayan bir inanmışlıkla hareket ederek bugünlere geldik. Sizler Sağlık Sen Akademimizin eğitim programı kapsamında sendikamızı ve sendikal vizyonumuzu daha iyi tanıma fırsatı bulacaksınız. Bu kapsamlı eğitim programımıza başlarken Sağlık Sen Genel Başkanı olarak ben de sizlerle hem hizmet sendikacılığımızı hem de kurumsal yapılanmamızı tanıtıcı bazı paylaşımlarda bulunacağım. Peki bugün ne paylaşacağız? Türkiye'de sendikacılığa genel bir bakış, sendikal dönüşüm hareketi olarak hizmet sendikacılığı, sendikamıza ilişkin genel tanıtım ve Sağlık Sen temsilcisi olmak nasıldır? Bunları paylaşacağız. Bilindiği gibi sendikalar sanayi devrimi sonrası Batı'da ortaya çıkan dayanışma örgütleri. 200 yıllık geçmiş içinde dünya çalışma hayatına ve insan hakları mücadelesine önemli katkılar sağlamış ve demokratik gelişmelere öncülük etmişlerdir. Eğitim programımız kapsamında Türkiye ve dünya sendikacılığı hakkında paylaşımlar da olacak. Batı sendikacılığının gelişim evreleri ve Türkiye'de sendikal hareketin temel sorunlarına ilişkin alanında uzman isimler önemli bilgiler sunacaklardır.
Bu sunumlar neticesinde hizmet sendikacılığı anlayışımızı doğrudan toplumsal koşulları ve hizmet sendikacılığı vizyonumuzu daha iyi anlamış olacağız. Sendikacılığın tarihsel bir tanımı var. Çalışanların ekonomik, sosyal haklarını ve çalışma koşullarını iyileştirmek amacıyla kurdukları dayanışma örgütleri. Ancak bu tanım zaman içinde değişmiş ve insanlığı ilgilendiren küresel sorunları da önceleyen mücadele anlayışına evrilmiştir. Sendikacılığın tarihsel gelişim süreci içinde üç tür sendikacılık türü ortaya çıkmıştır. İdeolojik sendikacılık, kendi düşüncelerini yegane gerçek kabul eden ve değişime direnen sendikal anlayış. Sarı sendikacılık, söylem ve eylemleri siyasal iktidar veya sermaye tarafından belirlenen sendikacılık, yani bürokratik sendikacılık. Paydaş sendikacılık, çalışanların, toplumun ve insanlığın geleceğini kaygı edinerek çözüm odaklı örgütlenen karar süreçlerine etkin siyasete yön veren sendikacılık, yani hizmet sendikacılığı. Türkiye'de sendikal anlayışın bu üç tür altında geliştiğini söylemek mümkün. Ancak Batı'da bir taban hareketi olarak doğan sendikaların Türkiye'de taban hareketi kimliğine kavuşması hizmet sendikacılığı dönemine kadar mümkün olmamıştır. Türkiye'de sendikalar ne toplumla bütünleşebilmiş ne de siyasal vesayetin etkisinden kurtulabilmişlerdir. Rahmetli Mehmet Akif İnan, Türkiye'de sendikal hareketin dünyadaki sendikal gelişmeleri çeyrek asır geriden takip ettiğini, ideolojik ve teslimiyetçi kimliğiyle Türkiye'nin geride kalmışlığında payı olduğunu söylüyordu. Türkiye'deki sendikal gelişime baktığımızda bazı sendikaların hem kitlesini hem de toplumun kendi ideolojisine göre biçimlendirmeye, kendi ideolojisine mahkum etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bu ideolojik anlayış toplumun sorunlarına çözüm üretmek yerine çoğunlukla sosyal istikrarsızlar oluşturma, sokakları terörize etme, vandal eylemlerle kaos ortamları oluşturma gibi amaçlar gütmüşlerdir. Bazı sendikalar ise devlet tarafından yönetilen çalışanları ve toplumu biçimlendirme aracı olmuşlardır. Slaytta da görüldüğü gibi kamu çalışanlarının sendika yasası çıktıktan sonra o dönemin koalisyon hükümeti sendikaları partinin siyasi bir kolu gibi görüyorlardı. Buna itiraz eden Kamu Sen yönetimi o dönem siyaset tarafından tasfiye edildi.
Her iki anlayışta topluma kulak vermeyi değil, toplum mühendisliğini yöntem olarak seçmişlerdir. Bu nedenle kitlesine ve toplumun gerçeklerine yabancılaşmışlardır. Toplumsal değerlerle çatışmışlardır. Kitlesinde sendikal aidiyet, hedef ve inanç birliği oluşturamamışlardır. Söylem ve eylemleri toplumsal zeminde destek bulamamıştır. Hizmet sendikacılığını sorumlu sendikacılık olarak tarif eden merhum büyüğümüz Akif İnan, sendikaların hükümetleri etkileyen bağımsız demokratik kuruluşlar ve hizmet üreten müesseseler olması gerektiğine inanıyordu. Bu yüzden onun çerçevesini çizdiği ve bugünün Türkiye'sinin en büyük sivil toplum hareketi haline gelen hizmet sendikacılığı anlayışımız hiçbir zaman sınıf sendikacılığı olmamış, ideolojik sendikacılık olmamış, siyasi bir partiye dayalı sendikacılık olmamış ve salt ücret sendikacılığı olmamıştır. Hizmet sendikacılığı anlayışımız çerçevesinde sendikacılığı insanlığın ve dünyanın geleceğini hak ve adalet temelinde inşa etmek amacını güden demokratik baskı grubu olarak tanımlıyoruz. Çok yönlü bir emek hareketiyiz. Sadece üyelerimizin ekonomik haklarını değil, sağlığının, huzurunun emanetçileriyiz. Onların mutluluğuna, hüznüne ortak olmakla kendimizi sorumlu hissediyoruz. Biz bir taraftan hak mücadelesi verirken diğer taraftan üyelerimizi ve tüm sağlık çalışanlarının mesleğini bağlayacak, insanlığa hizmet aşkını besleyecek değerler sistemini de inşa etmenin sorumluluğunu hissediyoruz. Bu çerçevede Sağlık Sen olarak çalışanlarımızın hayatına değer katan adımlar attık. Toplu sözleşme hakkını elde ettik. Sözleşmeli personel istihdamının kaldırılmasını sağladık. Lisans tamamlama ve yüksek lisans programları, engelli yakın olan memura esnek çalışma gibi hakları kazandık. Akademik sendikacılık kimliğimize yakışan Sağlık Sen Stratejik Araştırma Merkezi olan SASAM'ı kurduk. İş sağlığı ve güvenliği, şiddet, sağlık okuryazarlığı, tükenmişlik, iş doyumu gibi başlıklarda araştırmalar gerçekleştirdik. Bilimsel raporlar hazırladık. Çok sayıda çalıştaylar ve sempozyumlar gerçekleştirdik. Demokratik toplumun ve evrensel hak mücadelesinin lokomotifiyiz. Türkiye'yi geri bırakan her türlü antidemokratik unsurla mücadele etmeyi görev saydık. Bu sayede siyaseti millet egemenliğine sahip çıkmaya yönelttik. Başörtüsü özgürlüğüne öncülük ettik. Okullarda, hastanelerde özgürlükten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özgürlüğe kadar taşıdık. Kardeşlik projesi olarak gördüğümüz çözüm sürecine öncülük ettik. Zulüm içinde inleyen mazlum milletlere elimizi uzattık. Yine hizmet sendikacılığı derken yeni bir medeniyet inşası mücadelesine kendimizi adadık.
Çağlar öncesine dayanan ve çağlar ötesini kuşatan dinamiklere sahibiz. İnsanların hayırlısı, insanlara faydalı olandır diyen Hazreti Peygamber'den insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen Şeyh Edebali'ye, Mevlana'ya ve nice yaşatma sevdalılarına inanmış bir hareketiz. Bu yüzden ister içte olsun, ister dışarıda yanan ateşi söndürmek, insanların gözyaşını dindirmek için çırpınıyoruz. Küresel sömürü düzenine karşı sosyal adaleti savunuyoruz. Bugün bir bölgesinde şişmanlıktan, diğer bölgesinde açlıktan ölen insanların olduğu bir yer haline getirilen dünyayı ve insanlığı aydınlığa kavuşturacak yeni medeniyet anlayışını temsil ediyoruz. Dünyayı değerler sistemi içinde selamete kavuşturmaya seferber oluyoruz. Bu yüzden dayanışmayı, üretmeden tüketmemeyi, ürettiğini adil tüketmeyi, muhtaçları ölüme terk etmemeyi, zulme boyun eğmemeyi, mazlumların vicdanı olmayı vazife sayıyoruz. Hizmet sendikacılığı anlayışımızın dayandığı ilkeler demokratik katılımcılık, şeffaf yönetim, bilimsellik, değişime açıklık, çözüm odaklılık ve eylemselliktir. Hizmet sendikacılığının en önemli özelliği özüne sadık olmasıdır. Temel amaç ve hedeflere bağlıdır. Kadroların nitelik kriterleri korunur. Sağlık Sen temsilcisi olmak üyeler ve çalışanların nazarında ne ifade eder? Sağlık Sen temsilcisi olmak her anlamda mükemmel olmak değil, mevcut özelliğinizi geliştirerek en yararlı biçimde kullanır hale gelmek demektir. Sağlık Sen temsilcisi sendika üyelerinin rehberidir, proaktiftir, sorun çözer ve inisiyatif alır. Ayrım gözetmeksizin tüm insanların refahını güden ilkelerle hareket eder. Hayatı herkes için değerli kılmak için mücadele eder, sorumluluk alır. Kurumlarla iletişimde de kendini gösterir ve en iyi şekilde temsil eder. Faaliyetlerinde süreç odaklıdır. İyi sonuç almanın sürecin iyi yönetilmesiyle mümkün olduğunu bilir. Sağlık Sen'i 1995'ten bugüne taşıyan süreçler bir kurumun tarihi, o kurumun gelecek mücadelesinin de aynasıdır. Sağlık Sen'in 20 yıllık sendikal yolculuğunda sendikamızı ve memur sendikacılığını etkileyen önemli tarihler ve olaylar bulunmaktadır.
Sendikal vizyonumuzu da ortaya koyması açısından önem verdiğimiz bu tarihleri genel hatlarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlık Sen 6 Haziran 1995'te Çevre ve Sağlıkçılar Sendikası olarak kuruldu. O tarihte sendika yasası yoktu. Buna rağmen Memur Sen ile birlikte fiili bir durum oluşturduk ve hizmet sendikacılığı anlayışımızı kurumsallaştırma mücadelesi verdik. 1999 yılında tüzük değişikliğiyle Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanları Sendikası oldu. 2001 yılında 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu çıktı. Memur Sen ve Sağlık Sen olarak örgütlenme ve toplu sözleşme hakkı için yoğun bir mücadele verdik. İstediğimiz örgütlenme özgürlüğü ve toplu sözleşme hakkı tanıyan bir yasaydı. 1999 yılında rahmetli Mehmet Akif İnan, işçi ve memur konfederasyonlarının bir araya gelerek emek platformunu oluşturmalarına öncülük etti. Emek platformu memurların da işçiler gibi toplu sözleşme hakkından yararlanması çağrısında bulundu. Ancak dönemin siyasi iradesi toplu sözleşme hakkına yanaşmadı. Memur Sen olarak toplu sözleşme talebinden vazgeçmeyeceğimizi ilan ettik. Ancak ne yazık ki siyasal vesayete teslim olan diğer memur konfederasyonlarının çark etmesi ile Memur Sen yalnız kaldı. 2001 yılında çıkarılan yasada toplu görüşme adında dünyada başka bir örneği olmayan bir müzakere hakkı tanındı. Yasadan sonra dönemin koalisyon hükümetine verdikleri desteğin karşılığını yetkili sendika yapılarak aldılar. Yasadan sonra 11 hizmet kolunun 8'inde Kamusen, 3'ünde de KESK siyasal baskılarla yetkili sendika oldu. Toplu görüşme düzeniyle kamu çalışanları tamamen bürokratların ve siyasetin keyfiyetine mahkum edildi. Özellikle sağlık alanına getirilen farklı istihdam türleri, performans uygulamaları, taşeron uygulamalarının yaygınlaştırılması, sağlık hizmetlerinin özelleştirilmesi gibi pek çok gelişme yaşandı. Sahada böyle gelişmeler yaşanırken her yıl yapılan toplu görüşmelerde orta oyun havasında geçiyor ve sağlık çalışanları lehine hiçbir gelişme yaşanmıyordu. Toplu görüşme düzeni altında geçen yaklaşık 9 yıllık dönem Memur Sen'in toplu sözleşme hakkı talebini önemini ortaya koymuştu. Memur Sen de bu süre zarfında her platformda antidemokratik sendika yasasını eleştirmiş ve tam demokratik Türkiye için güçlü bir sivil inisiyatif yürütmüştür. Bu noktada 2007 yılı hem Memur Sen ve Sağlık Sen açısından hem de Türkiye'nin demokratik geleceği açısından dönüm noktası olmuştur.
Türkiye ara rejim heveslilerinin bir kez daha canlandığı 27 Nisan bildirisiyle karşılaşmış, Cumhurbaşkanlığı seçimine müdahale edilmişti. Alanlarda aynı 28 Şubat dönemindeki gibi organize mitinglerle kaos üretilmeye çalışılıyordu. Cumhuriyet tarihinde ilk kez millet egemenlik mitingleriyle güçlü bir inisiyatif koydu. Memur Sen'in liderlik ettiği demokrasi ve egemenlik mitingleriyle Türkiye'ye dönüşüm iradesini hakim kıldık. 2009 yılında sağlık ve sosyal hizmetlerde yetkiye ulaştık. Bir taraftan bizden önceki 7 yılda konuşulan sorunları teker teker çözüme kavuştururken, diğer taraftan toplu sözleşme hakkını almadan masaya oturmayacağımızı ilan ettik. Kurulduğumuz andan itibaren savunduğumuz toplu sözleşme hakkını 2010 yılında kamu çalışanlarına hep beraber kazandırdık. 2012 yılında kamu çalışanlarını toplu sözleşme yasasına kavuşturduk ve ilk toplu sözleşmeyi de hep beraber gerçekleştirdik. 2013 yılında çalışma hayatına ilk kez iş sağlığı ve iş güvenliği yasasını kazandırdık. Kısa süre içinde gerek çalışma hayatında, gerekse bireysel, toplumsal ve evrensel haklar bağlamında Türkiye'de gerçekleşen bütün reformlara öncülük eden güçlü bir sivil inisiyatif sergileyerek farkımızı ortaya koyduk. Sağlık Sen Teşkilatı olarak elde bağlı olduğumuz değerler ve ilkeler ışığında sendikacılığa itibar kazandırdık. Kısa sürede Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden biri haline geldik. Bu bölümde siz değerli temsilcilerimize sendikamız hakkında genel bilgiler aktarmak istiyorum. Ekrandaki grafikte Sağlık Sen'in resmi olarak üye çalışması yapmaya başladığı 2002 yılından bugüne gerçekleşen üye artışlarını görüyorsunuz. Yetkili sendik olduğumuz 2009 Mayıs ayında üye sayımız 93 bindi. Yetkili sendik olduktan sonra temsil gücümüz ve etkinliğimize bağlı elde ettiğimiz kazanımlarla 5 yılda 210 bin üyeye ulaştık. Mart 2015 itibariyle Sağlık Bakanlığı'nda 190 bin üye, Aile Bakanlığı'nda 6200 üye, üniversitelerde ise 15 bin üyemiz bulunuyor. Sendikamızın yönetim karar süreçlerinde sorumluluğu bulunan idari ve istişare organları ise şöyle sıralayabiliriz. Genel Merkez Genel Kurulu, Genel Yönetim Kurulu, Genel Denetim Kurulu, Genel Disiplin Kurulu, Başkanlar Kurulu, Şube Yönetim Kurulu, Genel Temsilciler Kurulu.
Genel merkez teşkilat çatımız ise şöyle şekilleniyor. Genel Başkan, Genel Başkan Vekili, Teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Basın Yayın ve İletişimden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Mevzuat ve Toplu Sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Eğitim ve Sosyal İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Kurumsal departmanlarımız hukuk müşavirliği, basın müşavirliği, SASAM ve şubelerimiz. Bugün itibariyle 74 ilde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarını temsil yetkisini elimizde bulunduruyoruz. 79 ilde 91 şubemiz, 2 ilde temsilciliğimiz bulunuyor. Türkiye genelinde 2014 Mayıs ayı itibariyle 205.773 üyemiz ile 75 ilde yetkili sendika olduk. Eğitim programları ile ne hedefliyoruz? Bugün hizmet sendikacılığı anlayışının en güçlü şekilde müesseseleştiği sendikaların başında Sağlık Sen gelmektedir. Sağlık Sen, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi olarak kadrolarını geleceğin Türkiye'si ve geleceğin dünyasına hazırlamaktadır. Her zaman söylediğim bir şeyi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Sağlık Sen'in temsilcileri olarak her biriniz çalıştığınız kurumlarda Sağlık Sen Genel Başkanısınız. Attığınız her adım sendikamızı ve ilkelerimizi bağlayacaktır. Bu nedenle sizin her alanda donanımlı muhataplarımızın taleplerine cevap veren bir kapasiteye ulaşmanızı önemsiyoruz. Sendika olarak kuruluşumuzdan bugüne teşkilat eğitimlerine büyük önem verdik ve bu eğitimleri de kadrolarımıza üst düzey donanımla sunduk. Bugün de sendikal alanda yeni bir ilki gerçekleştirerek uzaktan eğitim programlarını hayata geçiriyoruz. Bu eğitim programı kapsamında sizlere 4 ana başlık ve 20 alt başlıkta sunumlar yapılacak. Bu ana başlıklarımız şöyledir. Sendikal birikim, temel haklar ve mevzuatlar, temel sağlık ve sosyal hizmet politikaları, değerler sendikacılığı ve teşkilat kültürü, sosyal mecralarda iletişim teknikleri. Bu eğitimler sonucunda eğitim programımızın hedefe ulaşması, daha dinamik ve daha donanımlı bir teşkilat yapısına kavuşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum.